E, öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survivor iki çekiyoruz. Yanımda abim var. Şimdi onu açılıyorum.
Allah!
Merhaba abi.
<laughs> Merhaba Sarp. Bugün video çekecek miyiz?
Çekeceğiz.
Ha, ne çekeceğiz?
Survivor iki.
Yaşasın! Peki ya ha, e, parkurları kime anlatacağız?
Sen tabii ki.
E, hadi parkurları görmeye gidelim. E, arkadaşlar parkurlarımızı ben anlatacağım. Sarp da size gösterecek teker teker. E, birinci parkurumuzun altından sürünerek geçeceğiz.
Ya da emekleyerek.
Evet. İkinci parkurumuzun ortasından geçeceğiz. Yani arasından. Üçüncü parkurumuzun üstünden geçeceğiz. Ve hemen karşındakinin de üstünden geçeceğiz. O bir, iki, üç yanan yerlerde anahtarlar olacak.
Bu anahtarları alacağız. Hızlıca tekrar buradan geri döneceğiz.
Aynı şekilde döneceğiz. Doğru anahtarı bulduysak bu kapı kilitli olacak.
Evet. Kapıyı açacağız ve içeri geçeceğiz.
Açacağız. Sonra evet, hemen gidelim. Pistimiz böyle bir pist. Buradaki tam altı tane süngeri alacağız. Masanın ucuna gideceğiz.
Evet, Sarp bize gösteriyor.
Masanın ucunda süngerlerin sarı taraflarını koyarak küçük bir piramit yapacağız. Burada dört tane kapağımız var. Bu kapakları bu piramite açacağız. Bu süngerlerin hepsini devirmemiz lazım.
Evet. Ya böyle <laughs> atmayacağız tabii ki. Ya böyle atmayacağız değil mi? Şeyde normalde normalde bunları devireceğiz değil mi?
Böyle atacağız işte.
O zaman hadi
Ben
Pa- yarışmaya geçelim.
bakalım parkurumuzun başına geçip ne yapacağımıza <laughs> karar verelim. Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet.
O halde kimin başlayacağını belirlemek için taş kağıt makas yapalım.
Tamam. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. İlk Sarp başlıyor.
Evet, ilk Sarp başlıyor.
Yes, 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 yes.
Sarp, seni parkurun başına alalım.
Aynen. Parkurumuzun başında.
Ha, koymuş mu?
Evet, Sarp hazır mısın?
Hazırım.
Ben o halde üç deyince başlıyoruz. Bir, iki, üç, başla. Sarp birinci engelimizi geçti. İkinci engelden evet üzerinden atladı. Üçüncüyü tamamladı. Dördüncüyü tamamladı. Bakalım hangi anahtarı seçecek? İki numaralı anahtarı seçti. Kapıya doğru ilerliyor. Bakalım iki numaralı anahtar kapıyı açacak mı? Sarp bir balerin gibi fış fış döne döne gidiyor. Evet, eğilerek geçiyor. Son engeli de geçti. Kapıya doğru ilerliyor. Bakalım açacak mı?
Olmadı, bıraktı. Diğer anahtara gidiyor.
Ben.
Engeli geçti. Yine bir balerin edasıyla şşt, yok balet diyelim. Evet, yine engelleri. Son anahtarın artık kapıyı açması lazım. Evet, açtı, kapıyı açtı. Süngerleri aldı. Evet, hepsini devirdi. Sembolü yerleştirdi. Küpleri diyelim ya da neyse. Birinci atış olmadı. İki olmadı. Üç oldu. Üç tane daha kaldı. Diğer. Evet, yine olmadı. E, bekliyoruz. Sarp, gerçekten çok yeteneklisin. Kesinlikle Acun Ilıcalı seni izlediği zaman Sarp lütfen bizim yarışmamıza da katıl diye yalvaracak gibi geliyor bana. Evet Sarp, mükemmel bir yetenek. Buralarda ziyan oluyor. Hadi Sarp. Hadi. <laughs> Aman tanrım, bir atışta üç tane birden devirdi. İnanamıyorum. İşte yetenek diye buna denir. Sırf yetenek. Yetenek, nereye gidiyorsun? Doruk, hazır mısın?
Hazırım.
O halde üç deyince başlıyoruz. Bir, iki, üç, başla. Evet, Doruk birinci engelden geçti. İkinci engeli geçti. Üç ve dört derken bir numaralı anahtarı aldı. Evet, şeyi de kopardı, kağıdı da kopardı. Olsun. Kapıya doğru gidiyor. Bakalım bir numaralı anahtar açacak mı? Açamadı. Evet, kapıya doğru gitti. Açtı. Evet, küplere doğru gidiyor. Onları dizecek şimdi. Hemen atışlara geçiyor. Birinci diski attı. Vuramadı.
Bant çık bant.
E, vurdu, devirdi. Yine e, vurdu, tamamladı. Doruk tamamladı. Tebrik ederiz Doruk. Çatapat diye e, süngerleri devirdin.
Yani buradaki atış şans işi.
Hızlıca Sarp'a zoomluyoruz. Evet Sarp, ne yapacaksın? Kendine güveniyor musun?
Ee, siz görmediniz ama sakın arkanıza bakmayın.
Evet. Evet, buradan evet Sarp geçmiş yine.
Arkada kötü şeyler oldu.
Sarp.
Evet.
Bakalım Sarp yenilecek mi? Yoksa yenecek mi?
Yenecek mi?
Az sonra.
Evet, Sarp ikinci turuna başlayacak. Sarp, hazır mısın? Sarp, sana herkes ee, şey diyor, panzer Sarp diyor.
Güveniyor.
Her engeli yıkarak geçiyormuşsun. Doğru mu?
Doğru.
Bu sefer lütfen engelleri yıkma çünkü çok yoruluyoruz.
Ay.
Evet, tövbe bismillah, <laughs> engellerimiz kendi kendine yıkıldı görüyorsunuz.
Ben hemen düzeltirim.
Hemen teknik e, marangozumuz, inşaat ustamız, mühendisimiz Doruk Aksu hepsini düzeltiyor.
Mühendislik için biraz küçük mü?
Evet, Doruk engelimizi düzeltti. Evet. Evet, tamam oldu Doruk. Onu da üstüne koyacağız.
Ama tam ortaya koyarsam yıkılır yine.
Evet, teşekkür ederiz. Doruk engelleri düzeltti.
Tamam. Bunu koyamam. Düşer.
Ben koyayım onu istersen.
Düşer düşer.
Düşer. Tamam, onu alalım o zaman. Ver bana. Bana ver.
Tamam.
Bana ver. Bana ver. Ver. Oğlum.
<laughs> Geliyor.
Tamam.
Bak demedim mi?
Evet.
<laughs> Bu da düşüyor.
Düşüyor. Evet, düşüyor. Peki, düşüyor. Sarp, ikinci tura hazır mısın? Tüm düzenlemeleri senin için hazırladık. Eğer hazırsan üç deyince ikinci tura başlayabilirsin. bir, iki, üç, başla. E, Sarp hızlı bir şekilde ilk engeli geçti. İkinci engelin arasından hop diye bir mükemmel bir şekilde geçiş yaptı ama yıkmadan geçti.
Oha. En sonunda yıkmadı.
Çok enteresan.
Evet.
Üçüncüyü de geçti. Bir numaralı anahtarı seçiyor, atıyor. Hadi Sarp kopardı, evet. Resmen kağıdı da kopardı. E, engeli yıktı. Mükemmelsin Sarp. Tüm engelleri yıkarak geçti. Sanırım kapıyı açacak.
Ay, yardımcı olsun baba.
Evet. Evet, Sarp'a yardımcı olalım.
Kapıyı kıracağım.
Dur, dur, kapıyı.
Her şeyi kırdım.
E, kapıyı açtı Sarp. Engellere gidiyor. Evet, şimdi küpleri dizecek. Geldi hızlı bir şekilde. Vurdu. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Vuramadı.
Bir tane. Üç tane.
Sen bence birer birer. Ve vurdu. Sarp vurdu. Dörtlü atışta vurdu. İkinci etabını tamamladı. Gerçekten mükemmel bir yarışmacısın Sarp.
İkinci etabı başlayacak. Doruk.
Geliyorum. Bas gücü.
Doruk ikinci turuna hazır mısın etabına?
Evet.
O halde üç deyince bir, iki, üç başla. Doruk birinci engeli geçti.
Ben de hiç hissetmiyorum.
İkinci engeli de hiç zorlanmadan geçti. üç, dört ve üç numaralı anahtarı aldı.
Ya babam da
Bakalım üç numaralı anahtar mı? Evet, Doruk direkt kapıya gidiyor. Bakalım doğru anahtar mı?
babam da kötü şeyler yaptı. Doğru.
Evet, Doruk yine yine buldu ilk sefer. Kapakları aldık. İki kapak hiç önemli değil.
Eksik kapak var ama neredeyse.
Birinci de evet, o iki, iki tane kaldı. İlk seferinde vurdu.
Onlar da sayılıyor yaşasın ya.
Devir düşürdü. Onu da düşürdü. Ve Doruk yine tamamladı.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben
Evet Sarp, e, son turuna başlayacaksın. Senden ricamız e, engelleri devirmeden tamamlarsan çok seviniriz.
e, burada evde bizim gibi survivor yapanlara bir taktik vereyim.
Evet.
Çaktırmayın da direkt dümdüz giderseniz yine bir şey olmayacak.
Diyorsun. Sarp hazır mısın?
Hazırım.
Üçüncü turun için üç deyince çok kafiyeli oldu bu arada. bir, iki, üç başla. Sarp birinci engeli yine yıktı. Aferin Sarp, çok iyi gidiyorsun. Hadi Sarp, hadi Sarp. Yine yıktı adam, <laughs> kabiliyet düşmanı. Gerçekten kabiliyet düşmanı. İki numaralı anahtarı koşarak gidiyoruz. Tüm engelleri çok hızlı bir şekilde açtı. Evet, Sarp kapıyı açtı. İlerliyor. İlerliyor. Süngerleri aldı. Mükemmel bir dönüşle hemen masanın başına geçerse. Evet, hızlı bir şekilde geldi kapakların başına. Atıyor. Ama oha yuh. Bir tane kaldı.
Deprem oldu.
Vurdu ve Sarp turunu çok şükür tamamladı. Gerçekten çok iyiydin Sarp. Çok teşekkür ederiz. Bakalım abin e, ne yapacak? Evet Doruk, son turuna başlayacaksın. Sarp'ın muhteşem performansını gördün. Gerçekten engelleri çok hızlı bir şekilde aşıyor. Engel tanımıyor adam.
Engel
Engelleri yıkıp geçiyor.
engel tanımıyor. Çünkü onun için engel diye bir şey yok. Sen ne yapacaksın? Sen ne düşünüyorsun?
Ben böyle Sarp gibi yapmayacağım. Çünkü iki turda da yaptım. Sarp tüm turlarda böyle sırtını çarptı, elini çarptı, bacağını çarptı.
Abi.
Sarp son turda tüm parkurları yıktı. Ben öyle yapmayacağım. Emin olun.
Peki sana e, başarılar diliyoruz. Bakalım ne kadar zamanı tamamlayacaksın etabı. O halde biz etabın başına geçelim.
Hadi.
E, görüyorsunuz buradan Sarp geçti.
<laughs> Anahtarları böyle yürüdü, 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 yürüdü.
Evet, buradan Sarp geçti. Bütün her şeyi yıktı geçti gördüğünüz gibi.
Böyle aldı sonuncu anahtarı.
Adam tam bir gladyatör.
Sonuncu anahtarı aldı, böyle yürüdü, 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 yürüdü.
Ve geliyor. Sarp geliyor. Kenara çekilin. Tövbe estağfurullah. Sarp geliyor. Sarp üstüme gelme Sarp. Evet, anahtarları hemen yerine koyalım. E, gördüğünüz gibi e, etabın hazırlanışı bayağı zorlu geçiyor. Kapıyı kilitliyoruz tekrar. Evet, kilitleyemiyoruz. Kapımız da bozuldu zaten.
Kapıyı
Evet. Evet. Tekrar hazırlıyoruz.
Sana inanıyorum.
En sonuncusunu da bari ben takayım be.
Hayvan. Hayvan.
Hı. Şimdi parkuru biz tekrar hazırlayalım. Doruk hazır mısın? Evet, son tur için e, geri sayım başlıyor. E, bir, iki, üç, başla. Doruk hızlı bir şekilde birinci engeli geçti. Kapıya doğru ilerliyor. Kapıyı açabilecek mi bakalım? Açtı. Masanın başına geçti. E, süngerleri diziyor. Dikkatli bir şekilde. Disklerin başına geçti. Atış yapacak şimdi kapaklarla. Bir de burada düşmedi. İki, bir tane düştü. Üç olmadı. Dört, aman tanrım.
Nasıl bir sahibi?
Kameramızı Doruk'a çeviriyoruz. Doruk üç turu da bitir, üç etabı da bitirdin. Ne düşünüyorsun?
Evet. Ee, artık bu yatacağım yerde Sarp'tan ayrı yatacağım. Mesela Sarp bizim odada yatarsa ben burada yatacağım.
Evet.
Kapıyı da kilitleyeceğim, öyle yapacağım çünkü korkuyorum.
Ama Sarp'ı hiçbir şey engelleyemiyor.
Evet.
Adam her şeyi yıkıp geçiyor.
<laughs> Kapıyı da kırar artık.
Arada kapıyı zorladı. Ben kapıyı kıracak diye korktum o arada.
Ben de.
Tırstım. Peki teşekkür ederim. Ee, Sarp üç turda bitti. Ee, ne düşünüyorsun?
Ben senin içine bir atom bombası attım.
Evet. Sana gladyatör Sarp diyorlar. Doğru mu? Duydun mu?
Doğru, birazdan sizi geçeceğim.
Evet, birazdan bizi kesecek. Uyurken kapılarımızı kilitleyerek uyuyalım. Çünkü bu evde Sarp yaşıyor.